Evet, Allah'ım yarabbim ne olur silah. Ha, Allah bak burada işte katliam yaparım şimdi ben. Bir dakika, önümde bir yerde, tam önümde lan. Bir görsem ama. Ona lan. Sen bir öl canım. Senin de o küçük kafanı gördüm. Bir daha göstersene o bana. O küçük iğrenç kafanı göstersene bana, o iğrenç kafanı. Senin o iğrenç küçük kafanı görmek istiyorum. Kime sıkıyorsun lan sen? Ahlaksız herif. Öl artık. Bak. O küçük ve iğrenç kafanı bana gösterdin, işim bitti. Gördün mü? Oğlum oradaki adam gerçek bu arada. Uzaktaki adam. Yapma ya. Kim vurdu onu? Kim vuruyor beni? Gördüm. Sen bir şunu yesene. Tam üstümde adam var. Tam üstümde. Ha, tam zamanında çıkmışım oradan ya. 2 dakika daha dursam şunu da rahatça alabileceğim ha. Heh. Tamam, güzel oldu bu. Şurada bir yerde. Altımda. Aa, bunlar bir kişi değiller. Gel gel. Sen de gel. Hepinizi bekliyorum. Gel gel çık. Çekinme gel. Çekinmene gerek yok canım, gel. Headshot'ı yedin. Ama öl artık ya. Ne? Ne? Nasıl ya? Bu az önce nasıl ölmedi ya?
Gel buraya gel. Gene geleceksiniz değil mi? Gene geleceksiniz, ben biliyorum. Gerçek adam ha. Ondan daha hiçbir şey olmaz. Geldi, birisi geldi. Bot taklidi yapıyor. Burada. Allah seni kahretmesin. Bir an tepede mepede falan zannettim. Canlar, YouTube Dogi Dayı kanalımın adı. Ücretsiz bedava bir şekilde abone olabilirsiniz. Hiçbir ücret dahilinde değil. Solumdan da... Hay Allah. Solum da var. Gördüm solum, gördüm uzakta ta. Solum bir dursun benim. Oğlum ben nereye geldim böyle ya? Bir dakika abi, evler de var. Hadi be. Okey. Bak bu taraf da var. Bu ne abi, her yerde birisi. Seni direkt alalım. Aa. Ölsene. Bak şuralarda bir yerlerde. Ah! Pil gitti gözümün önünde. Bu evde var birisi ya. Evde mi dışarıda mı bilmiyorum. Okey, 16. kilimiz geldi. Bu evde galiba ya. Aynen. Bir dakika, onun kafasına vurmam gerekiyor tam. Öyle bir açıda da duruyor ki. Heh. Tamam. Tamam, bunu da aldık.
Daha kimse kaldı mı burada ya? Bir kişi buggy ile kaçtı galiba. Oğlum drop'tan da ne çıktı acaba? Acayip merak ediyorum ama. Gidilmez ki drop'a. Evet arkadaşlar. 17 leşimiz var. Daha 24 kişi hayatta. Aa! İstemişler evi. O ne oğlum? Demek ki adam var orada. Geçecek şuradan. Geçecek misin canım? Birazcık yedi. Çok az bir şey yedi. Çok felaket kastı la. Buralar dolu. Fena dolu yani bence buralar. Bak dediğim gibi ses geldi direkt oradan. Nerede oğlum bu adamlar? Bir dakika, ses var, görüntü yok bu sefer de. Gördüm. Hadi yedi bir tane. Aldım. Bir dakika. Bir almam lazım lan. Kar. Bir tane daha yedi. Ya şu kilibi alsam ha. O da yedi bir tane. Ya şu kar 98'in değiştirme zamanları yok mu? Ah. Ah. Buradan. Lan bir tane. Hadi be. Bir tane daha vurabilseydim var ya. Ah. Sen nereden geldin? Altıma adam gelmiş. Vay çakallar vay. İkiyi araya arıyorlardı beni. Görüyor musun bak. Diğerini de gördüm orada. Hadi be. Ah. Bir taneydi. Lan burası da sıkıyor bana. Tam aradayım arkadaşlar.
Tam aradayım. Aa. Bir dakika. Öl lan. Taraftan da sıkan var. Alt tarafım abone oldu. Hiçbir şey bilmiyorum. Öyle bir yerdeyim ki şu an. Hadi be. Güzel. Of. Allah şu ana kadar izleyenler muhakkak beğeni atıp abone olsunlar. Bir kere fena aradayım şu an. Her yerimden sıkıyorlar. Ya çıksanız o. Sakin olmam gerekiyor şu an. Evet, şunu alıyorum. Evet, sanıyorum sıkıldı dolu. Dolu. Evet, üstüm dolu. Ben nerelere düştüm? Anam ne günah işledim ben. Yan binan çatıda adam var. Abi tekrardan Rozhok Tepe'ye gidiyorum mecburi olarak. Keşke hiç çıkmasaymışım. Aşağıdakiler ne yaptı acaba? Abi school çok karışıkmış. Çok güzel. 22. kill böyle geldi. Bak soldan bir yerden sıktılar şimdi. Gördüm. Hadi yedi. Ve onlar alanda galiba. Headshot. Bir tane daha yedi.
Öldü. Bak alanda tam onlarda. Alanda yemin ediyorum tam onlarda. Olacak. Abi alan geldi. Arkadaşlar şans dileyin. Yapma ya. Bunlar nereden çıktı abi ya? <laughs> Evet arkadaşlar, yani maalesef olmadı ama gördüğünüz gibi 23 kill 4230 hasar. Adamın ilk leşi oldum. Yani diyecek ki ve yapabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar.